Herkese merhaba arkadaşlar. Yine güzel bir yatırımla karşınızdayım. Drone görüntülerini çekemeyeceğim. Hava çok rüzgarlı. Neredeyiz? Didim Akyeniköy Zümrüttepe'deyiz. Zümrüttepe'de 410 metrekare 20-40 imarlı, hemen inşaata hazır güzel bir arsa tanıtmaya geldim. Şu telle çevrili olan kısım. Burada 5 tane parsel vardı. Bir tanesini bizim bir abimiz almış. Burayı tekrardan açacak, buradan yolunu tekrar etrafını telle çevirecek. Çok güzel bir arsa. Karşı tarafta Bodrum yolu, iki konutları ve Seyrantepe'yi görüyorsunuz. Burası %20-40 imarlı. Yani iki katlı, alt taban oturumu %20 arkadaşlar. 80 metrekare bir taban oturumu oluyor. Artı üst tarafına çıkmalarla birlikte 90-95 metrekarelik bir ev yapabiliyorsunuz. Şu an çevremizde ev yapanlar var. Hobi bahçesi olarak kullananlar var. Fiyatımız ne? 1 milyon 650 bin TL. 1 milyon 650 bin TL'ye çok güzel bir arsa sahibi olacaksınız. Yatırımın bence en iyisi gayrimenkul. Kim ne derse desin yatırımda gayrimenkul her zaman kazandırıyor. Dedelerimizden gördük. Bizde de aynı şey devam ediyor arkadaşlar. Yüzyıllar boyunca her gayrimenkul alındığından sonra illaki sahibine para kazandırmıştır. Borsa bir şekilde düşer çıkar hisseniz, altın, döviz bir şekilde düşer çıkar. Ülkedeki yönetimle, enflasyonla alakalı bir durum olarak yükselir ya da düşer. Ama gayrimenkul yatırımı hiçbir zaman düşmez. Her zaman para kazandırır, her zaman garanti bir yatırımdır. Burada 20-40 imarlı 410 metrekare bir arsanız olacak ve isterseniz hemen inşaata başlayabileceksiniz. Çevremizde o kadar güzel bir havası var ki buranın. Didim merkeze burası 15-16 kilometre mesafede. En yakın sahile de 4-5 kilometrelik bir mesafede. Çevremizde artık villalar yapılaşmaya başladı. Yeşiltepe'nin hemen sınırındayız. Yeşiltepe, Seyrantepe, Zümrüttepe bir arada zaten üçü. Sonrasında Balova Bozseki tarafı geliyor. Karşı tarafta Bozseki tarafı. Orada da arsalar var elimizde. Hatırlarsanız ticari arsalar tanıttık. Bir gün içerisinde 23 adet satıldı. Arsa yatırımı gerçekten güzel bir yatırım. Para kazandıracak bir yatırım. Her zaman söylediğim gibi arsayı kendinize mi alıyorsunuz, oğlunuza mı, torunuza mı diye bir deyim var ya. Her arsa videomda bunu söylüyorum. Burası kendinize yapacağınız bir yatırım. Torununuzu beklemenize gerek yok değer kazansın diye. Siz buraya aldığınızda zaten 1-2 ay içerisinde artış değerini göreceksiniz. Çünkü arkadaşlar artık seçim, önümüzde bir seçim var. Seçimden sonra her şey artmaya başlıyor. Bunu geçen senelerle kıyaslayabilirsiniz. Burada bir arsam vardı benim. Bundan kaç sene önceydi? 1-1,5 sene önce 500 bin liraya sattım. 500 bin TL'ye sattım. Aynı metrekare 20-40 imarlı 500 bin TL'ye sattım. Artık aradaki rakamı siz görün arkadaşlar. Seneye de bunun bence iki katı. Net söylüyorum, iki katı. Çünkü Didim artık doldu.
Didim artık doldu. İnsanlar pandemi, depremden sonra böyle biraz doğaya gitmeye çalışıyor. En güzel gelebileceği yerler de burası. Neden? Kendine hobi bahçesi yapabiliyor ya da kendine küçük bir tek katlı ev yapıp oturabiliyor ya da iki katlı güzel bir villa yapıp oturulabiliyor. Burada yapılan villalar var. Hatta geçenlerde birini tanıtmıştık. 5 milyon 600 bin TL. Bir tane daha var şimdi 6 milyon 500 bin TL istiyor. Sıfır. Ama siz burayı aldınız 1 milyon 650 bin lira. Harcadığınız rakam maksimum çok güzel bir villa yaparsanız 3 milyon. 4 milyon 5 milyona çok güzel bir villa sahibi olacaksınız. Her şeyle hazır bir yer. Yolumuz zaten ön taraf. Arsa da hemen benim arkamda olan kısım. TOKİ konutlarına çok yakın ve yapılaşmayı da görüyorsunuz. Geçen senelerdeki videolarımızı bir izleyin arkadaşlar. Karşıya baktığınızda hiçbir şey göremiyordunuz. Ama şu anda artık evler yapılmaya başlandı. Hemen üst tarafımızda da evler var. Tabii ki burada internet sitelerini açtığınızda çok farklı ilanlar görebilirsiniz. Daha düşüklerini de bulabilirsiniz ama çoğu biraz daha çukur kısımda kalan, yani şu aşağıda kalan dere kısmında olan yerlerde satılan arsalar daha uygun fiyatlı. Bazıları tabii abartmış, daha yüksek fiyat yazmış ama alabileceğiniz arsa 100-200 bin lira fazla vererek biraz daha böyle manzarası güzel, düzlükte ya da yamaçta olan bir arsa alırsanız her zaman sizin için daha karlı olacaktır. Zaten telle çevirmişler. Burada büyük bir masraf yok. Etrafta telle çevrilecek tamamen ya da duvar yapılacak, inşaata başlanacak. Toplamda 5 tane arsa varmış burada. Eski sahibinin 5'ini birden çevirmiş ve bir tanesini satmış arada. Gayet güzel bir yer. Gerçekten güzel bir yer. Alınabilecek bir yer. Havası çok güzel. Her şeyden önce havası mükemmel. Ben alayım, yatırım yapayım, 2 gün sonra değerlerini satarım diye düşünebilirsiniz. Ya da alayım, bahçe olarak kullanayım da diyebilirsiniz. Çünkü ilerleyen günlerde buranın etrafı komple dolmaya başlayacak. Karşıda da villalar yapılmış. Üst tarafta da villalar var. Drone görüntülerini uçuramıyorum. Hava çok rüzgarlı ama deneyeceğim. Eğer uçurabilirsem çevredeki yapılaşmayı da göreceksiniz. Böyle ıssız gibi gözüküyor şu an buradan ama değil. Hemen üst tarafımızda 100 metrelerimizde 4-5 tane villa yapılmış. Karşıda yine villa yapılmış. Aşağıda yine villa yapılmış o dere kısımda. Yani bir şekilde burada artık yaşam başlıyor. Tabii ki şimdi almanız sizin için çok büyük bir fayda. Seneye bunların fiyatları eminim 2 katı olacak. Arsa bir de şöyle bir olay arkadaşlar. Şimdi ev alırsınız yatırım amacıyla. Eviniz eskiyebiliyor. İçeriye soktuğunuz kiracı evi mahvedebiliyor. Bir kira geliri sağlayayım derseniz. Ya da şöyle düşünün. Alacağınız ev ya da aldığınız ev illaki yaşa bağlı boya istiyor, masraf istiyor, tadilat istiyor. Burada herhangi bir sıkıntınız yok. Burada yapacağınız tek şey arsanızı almak, isterseniz bahçe, isterseniz ev yapmak ya da böyle bulundurmak. Küçük bir vergi ödüyorsunuz belediyeye, bu kadar. Başka bir sıkıntısı yok. Başka bir sizi zor durumda bırakacak problemi yok. Ama her geçen günde değer kazanıyor. Geçen senelerden kıyaslayın artık. Önümüzdeki senelerde de ne olacak?
Hani bir de hep yorumların altında var ya, görürsünüz mesela her arsa videomda biri yazar altına gayrimenkul balon patlayacak. Bu balon 2008 krizinde dahi patlamadı ki şimdi patlayacak. İnsanların sığınak noktası, güvenli limanı gayrimenkul arkadaşlar. Kim neyi anlatırsa anlatsın. Gayrimenkul her zaman güvenli bir liman. Elinizde bir tapunuz var ve sizin bir arsanız var, bir eviniz var. Tabii ki bu günlük bazda bir kar getirisi yapamazsınız. Döviz gibi ya da borsa senedi gibi, hisse senedi gibi bir günlük bir alım satımla kar edemezsiniz. Ama burada çok uzun sürelerde de beklemezsiniz. Alıp satanlar da var. Ki 2 ay sonra tekrar burada bir çekim yapalım, fiyatları tekrar konuşalım. Güzel bir yer. Drone görüntülerini uçurmaya çalışacağım. Zaten biz böyle biraz daha arsa yönelmeye başladık. 23 tane orada tanıttık. Bir günde satıldı. Yine bir 90 adet daha geliyor bu arada. Onun için de ön listeyi oluşturuyorum eski müşterilerimizden. O 23 taneden isteyenlerin listesini yazıyorum. Onların da satışları önümüzdeki ay gerçekleşecek. Yine eğer siz de böyle küçük yatırım isterseniz, onların çünkü metrekareleri 240-250 metrekare ama onlar hisseli satıştı ve ticari imarlıydı. 550.000 TL'ye satıldı. Eğer siz de öyle bir şey isterseniz yine yazalım. Tabii fiyatlar aynı olur mu onu bilmiyorum. Belki bir tık daha üstü olabilir çünkü her şey artmaya devam ediyor ülkemizde. Biz sadece televizyonlardan bazı şeyleri izleyebiliyoruz ama reel piyasayı kimse televizyondan göstermiyor. Her şeyin fiyatı artıyor. Burası da güzel bir yatırım. Zaten kanalımızda 3-4 yıldır video çekiyoruz. Arsa videolarını hiç kaldırmadık. Bir bakın geçmişteki videolara. Şimdi tekrar bunu açıp izleyin. Eminim kazanacaksınız. Zaten kazanmayacağınız yeri de ben size sunmam. Karşı taraf TOKİ dedik, Bodrum yolunu görüyoruz dedik. İster bahçe ister ev yapın. 20-40 imarlı 410 metrekare sizi bekliyor. Kendinize çok iyi bakın.